Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza, sevdiklerinize tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda oruca niyet, niyetin önemi, niyetin vakti, oruca nasıl niyet etmeliyiz? Bazı ayrıntıları anlatmak istiyorum. Maddeler halinde vermek istiyorum. Niyet, diğer ibadetlerde olduğu gibi oruç ibadetinde de niyet şarttır. Niyet, adetleri ibadete çeviren bir husustur. Şafiiler ve bazı Malikiler niyeti rükün saymışlardır. Her ikisine göre de niyet edilmediği takdirde sabahtan akşama kadar aç durmak oruç yerine geçmez. Bu bakımdan ister farz veya vacip, isterse nafile olsun her tür oruçta niyet şarttır. Herhangi bir oruca kalben niyet etmek, hangi orucu tutacağını kalbinden geçirmek yeterlidir. Bu niyetin dil ile ifade edilmesi, onun teyit edilmesi ve perçinlenmesi anlamına geldiğinden mendup sayılmıştır. Niyetin vakti ne zamandır? Her türlü oruç için mümkün oldukça sabah vakti girmeden önce veya geceden niyet etmek en faziletli olanıdır. Çünkü bu suretle hem mezheplerin bu konudaki ihtilaflarının dışında kalınmış hem de niyet ibadetin başlama vaktiyle aynı zamana getirilmiş olur. Nitekim niyetin hangi vakitte yapılacağı konusu mezhepler arasında ihtilaflı olduğu gibi niyetin vakti açısından oruç türleri arasında da farklar gözetilmektedir. Birincisi, Hanefilere göre Ramazan orucu, nafile oruçlar ve vakti belirtilmiş adak yani nezir, nezri muayyen oruçlarının niyet etme vakti gün batımından başlayıp ertesi günün kuşluk vaktine, hatta öğle namazı vaktinin girmesinden az önceki vakte kadar devam eder. Öğle vakti girdikten sonra artık hiçbir oruca niyet edilemez. Zevalden önce nafile oruca niyet etmenin caizliğini gösteren hadisler bulunmaktadır. Bunlardan birinde Peygamberimizin bir gün Hazreti Ayşe validemize öğle yemeği hazırlayıp hazırlamadığını sorduğu, Hazreti Ayşe'nin yiyecek bir şey olmadığını söylemesi üzerine Peygamberimizin o gün oruç tuttuğu rivayet edilir. Malikilere göre niyetin geçerli olması için güneşin batmasından itibaren gecenin son kısmına kadar veya fecrin doğmasıyla birlikte yapılması gerekir. Çünkü sabahleyin yani oruç ibadetinin başlama vaktinde niyet edilmeyince o günün oruçlu geçirilemeyeceği belirli hale gelmiş olur. Şafilere göre ise Ramazan orucu, kaza orucu ve adak orucunu geceden niyetlenmek şarttır. Fakat nafile oruca zevalden önceye kadar niyetlenmek caizdir.
İkincisi, zimmette subut bulmuş oruçlara ise en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olması ve orucun belirlenmesi gerekir. Orucun zimmette subut bulması, oruç borcunun kaçınılmaz bir şekilde kesinleşmiş, sabit hale gelmiş olması demektir. Mesela başlanmış fakat bir sebeple tamamlanamamış nafile orucun kazası zimmette sabit olmuş, borçluluğu kesinleşmiştir. Ramazan orucunun kazası da böyledir. Fakat Ramazan orucunun kendisi henüz zimmette sabit borç sayılmaz. Çünkü mesela kişinin ertesi gün yaşayıp yaşayamayacağı belli değildir. Kişi ertesi günün herhangi bir vaktinde ölecek olsa o günkü oruç zimmetine borç yazılmaz. Ancak daha önceki günlerde kazaya kalan Ramazan orucu zimmetinde mevcuttur. Kefaret oruçları ile mutlak adak oruçları da zimmette subut bulmuş borç kapsamına girmektedir. Bu çeşit oruçlara geceden veya en geç ikinci fecrin başlangıcında niyet etmek gerektiği gibi, niyet ederken tutulan orucun mutlak nezir mi, yani adak mı, bir orucun kazası mı olduğunu da belirtmek gerekir. Zimmette sabit olması kesinleşmiş oruçların ifa zamanı için dinde belirlenmiş muayyen bir zaman olmadığı için mükellef bu oruçları kendi belirleyeceği bir zamanda tutabilir. Öyle olunca da hangi orucu tutacağını belirlemesi şarttır. Şayet bir kaza orucuna ikinci fecrin doğmasından sonra niyet edilse, bununla kaza geçerli olmayacağı için oruç nafileye dönüşür. Niyetin şekli nasıl olmalıdır? Ramazan belirli adak veya herhangi bir nafile oruç için mutlak niyet yeterlidir. Mesela yarın oruç tutmaya veya yarınki günün orucunu tutmaya niyet edilse, ertesi gün Ramazan ise bu niyet Ramazan orucuna niyet yerine geçer. Ertesi gün daha önce oruç tutmak için vaktini tayin etmiş olduğu gün ise bu defa adak orucuna niyet etmiş olur. Hatta Ramazan günleri Ramazan orucu için ve oruç tutulması adanan gün adak orucu için belirli hale geldiği için kişi bu günlerin öncesinde niyet ederken yarın nafile oruç tutmaya niyet ettim dese bile tutacağı oruç nafile oruç değil, vakti belirli olan oruç yerine geçer. Çünkü orucun ifa edilmesi için belirlenen vakit içinde yine aynı cinsten ikinci bir ibadet yapılamayacağından, yani oruç dar zamanlı bir vacip olup vakit de bunun miyarı olduğundan niyet asıl yapılması gereken ibadete raci olur. Bununla birlikte bunlar için geceleyin niyet edilmesi ve ne orucu olduğunun belirlenmesi, yani tayin edilmesi daha faziletlidir. Mesela yarınki Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim demekle belirleme yapılmış olunur. Fakihlerin çoğunluğuna göre Ramazan her günü için ayrı ayrı niyet edilmesi şarttır. Çünkü her bir günün orucu kendi başına bir ibadet olup öteki günlerde tutulan veya tutulacak olan oruçla ilişkisi yoktur. Dolayısıyla bir günün orucu bozulduğu zaman sadece o günün orucu bozulmuş olur.
Öteki günlerin orucu bundan etkilenmez. Malikilere göre ise ara vermeksizin peş peşe tutulması gereken oruçlarda en başta yapılacak tek niyet yeterlidir. Zihar, katıl kefareti ve Ramazan orucunun kefaretinde olduğu gibi Ramazan orucunda da tek niyet yeterlidir. Ancak bu oruçlara yolculuk, hastalık, hayız ve nifas gibi zorunlu sebeplerle ara verilecek olursa engel kalktıktan sonra yeniden niyet gereklidir. Tek bir niyetin yeterli olduğu oruçlarda her gece niyetlenmek ise menduptur. Malikilerin bu konudaki gerekçesi ilgili ayette geçen sizden her kim Ramazan ayına yetişirse onu oruçlu geçirsin ifadesidir. Ay tek bir zamana verilen isimdir. Dolayısıyla ay süresince oruç tutmak bütün bir ibadet hükmünde olup namaz ve hacca benzer tek bir niyet ile eda edilebilir. Niyetle ilgili bazı ayrıntıları da arz etmek istiyorum. Oruca niyetin vaktiyle ve şekliyle ilgili ayrıntılı sayılabilecek bazı bilgiler bu ibadetin geçerliliğini yakından ilgilendirir. Bunlar şu şekilde sıralanabilir. Birincisi, içinde bulunulan gün güneş batmadan önce ertesi günün orucuna niyet edilemez. İkincisi, güneş battıktan sonra herhangi bir oruca niyet edilmesi halinde ikinci fecre kadar yeme, içme ve cinsel ilişkide bulunmak niyete ve oruca zarar vermez. Çünkü bu niyet ikinci fecirden itibaren başlayacak olan oruç ibadeti için yapılmıştır. Nitekim bu şekilde niyet eden kimse herhangi bir sebeple ikinci fecrin doğmasına kadar bu niyetini geri alabilir. Üçüncüsü, oruç tutup tutmayacağında tereddüt olması durumunda veya niyetin bir şarta bağlanması durumunda niyet gerçekleşmiş olmaz. Niyet kesin azim ve karar demektir. Dördüncü husus, Ramazan'da, Ramazan orucunda başka oruç tutulamayacağı için hangi oruca niyet edilirse edilsin Ramazan orucu yerine geçer. Fakat daha önceden oruç tutmayı adadığı belirli günde başka vacip bir oruca, mesela kefaret orucuna veya bir Ramazan orucunun kazasına niyet ederek oruç tutacak olsa, ağırlık kazanan görüşe göre bu oruç niyetlendiği vacip, niyetlendiği vacip oruç yerine geçer. Belirli adak orucunu kaza etmesi gerekir. Beşinci husus, hem kefarete hem de nafileye niyet edilerek tutulan oruç, kefaret orucu yerine geçer. Fakat hem kazaya hem de yemin kefaretine niyet edilerek tutulan oruç, her ikisi de vaciplik açısından eş değer olduğu için hiçbirinin yerine geçmez, nafile olur. Sahura kalkıp yeme ve içme de niyet yerine geçer. Altıncı husus, tutulamamış Ramazan oruçlarını kaza ederken bir belirleme yapmaksızın kazası gereken oruca diye niyet edilebileceği gibi belirleme yaparak da niyet edilebilir. Üzerinde çok sayıda kaza orucu varsa, kaza borcu varsa kazası gerekli ilk oruca diyerek niyet edilebilir. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları, ibadetleri dergâh izzetinde kabul eylesin. İbadetleri hakkıyla yerine getirebilmek için mutlaka bilgiye sahip olmamız gerekiyor değerli dostlarım. Ramazan'la ilgili tabii ki yılda bir ay oruç olduğundan dolayı bazı bilgileri unutabiliriz. Bunları tekrar tekrar hatırlama adına diğer programlarımızı, videolarımızı mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu konuyla ilgili, oruçla ilgili videolarımız Evladı Resul kanalımızda mevcuttur. Oraya müracaat edebilirsiniz. Rabbim şimdiden oruçlarınızı, Ramazanınızı, Kur'an'la meşgul olmanızı, ibadetlerinizi kabul eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.